Karkın köyü ekmeğinin yapılışı öncelikle bizim köyde birkaç gün önceden keşik sorulur. Yani sıra alınır. Sırası gelen kimse hamurunu fırına getirerek yumak dediğimiz bu küçük parçacıklara ayırarak üzerinde örtülerek birazcık dinlenmeye sevk edilir. Dinlenen hamur böyle güzel bir şekilde açılarak ortasına da bir delik delinir. Sebebi hikmeti nedir bilmiyorum ama büyük ihtimalle fazla kabarmasın diyerektendir. Eğer farklı bir sebebi varsa yorumlara yazarsanız seviniriz. Açılan bu hamur küreğin üzerine konularak bu şekilde fırına verilir. Bizim köyde buna parduç ismi verilir. Daha ekmek pişirilmeye başlamadan önce fırının içerisi güzel bir şekilde bu parduçla silinir, temizlenir ve fırın fazla korlu, otlu olmasın diyerekten odunlar geçinceye kadar birazcık beklenilir. Sonra ekmekler böyle sıcacık fırından çıkar. Bizler çocukken annemize, teyzelerimize yardım etmeye giderdik. Bu ekmekler sıcaklığı elimizi yakardı. Ve sıcacık çıkan bu ekmekleri birazcık dinlensin diyerekten dastar dediğimiz bu bezin üzerine yaygın bir şekilde sereriz. Daha sonra toplayarak bu ekmekleri evimize götürürüz. Bir ay boyunca, hatta 2 ay boyunca her ısıttığımızda aynı tazeliği verecek şekilde tüketiriz. Bu lezzeti tadanlara afiyet olsun. Tatmayan bütün takipçilerimizi Karkın Köyü'ne bekliyoruz.